Merhaba, ben Doçent Doktor Korhan Fazıl. Gözümüz Sağlıkta kanalına hoş geldiniz. Bu videoda çocuklarda göz sulanması ile ilgili merak edilen soruları cevaplayacağız.
Merhaba hocam. Bebeklerde göz sulanması neden olur?
Bebeklerdeki göz sulanmasının sık nedenlerinden biri doğuştan gözyaşı kanal tıkanıklığıdır. Doğumda genellikle tıkalı olan gözyaşı kanalı doğum sonrası hızlıca açılır. Ancak yaklaşık yüzde beş kadar bebekte bu kanalın buruna açılan bölgesinde ince bir zar kalabilir ve bu bebeklerde göz sulanması görülebilir. Bebeklerdeki göz sulanmasının nadir nedenleri arasında ise göze yabancı cisim kaçması, alerjik ve enfeksiyöz konjonktivit, konjenital glokom, doğuştan göz kapağının veya kirpiklerin içe dönmesi gibi kapak problemleri sayılabilir.
Çocuklarda gözyaşı kanal tıkanıklığı belirtileri nelerdir?
Sürekli olarak bir veya her iki gözün devamlı ağlamış gibi ıslak görünümü, gözyaşının yanaklardan aşağıya akması, kirpiklerde yapışma ve çapaklanma görülmesi doğuştan gözyaşı kanal tıkanıklığına işaret ediyor olabilir.
Göz sulanması olan çocuklarda aileler ne yapmalıdır?
Göz sulanması olan çocukların öncelikle bir göz doktoru tarafından ayrıntılı olarak muayene edilmesi ve göz sulanmasının nedeninin araştırılması gerekmektedir. Gözyaşı kanalı tıkalı olan bebeklerin yüzde doksanından fazlasında kanal ilk bir yaş içerisinde kendiliğinden açılabilir. Ancak bu süre zarfında uzman bir doktorun önereceği şekilde masaj yapılması kanalın açılma olasılığını arttırabilmektedir.
Peki göz sulanması bir yaşına kadar geçmezse ne yapılmalıdır?
Çocuk bir yaşını doldurduğunda gözyaşı tıkanıklığı devam ediyorsa alanında uzman bir hekim tarafından prop denilen özel bir tel ile sondalama yapılır. Bu işlemin tercihen çocuğun bir ila bir buçuk yaş aralığında en geç iki yaşına kadar yapılması başarı oranını arttırmaktadır. Sondalama işlemi başarılı olmayan çocuklar için silikon entübasyon ve balon dilatasyon işlemleri de uygulanabilir.
Hocam göz sulanması için çocuklarda açık ameliyat gerekli midir?
Yapılan kapalı sistem işlemlere rağmen sulanması geçmeyen ve kanal tıkanıklığı devam eden çocuklarda açık ameliyat gerekebilmektedir.